Günaydın. Bugün üç Kasım. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul ben. A B D Merkez Bankası Fed politika faizini beklentilere paralel dördüncü kez yetmiş beş baz puan artırdı. Fed Başkanı Powell faiz artışlarına ara vermeyi düşünmek için erken olduğunu söyledi. Powell'ın açıklamaları şahin algılandı. Fed sonrası fiyatlamalara bakıldığında Amerikan endekslerinde dün satıcılı kapanışlar oldu. Bu sabah vadeli tarafta Amerikan endeksleri hafif yukarıda. Asya borsaları güne negatif başladı. Avrupa borsalarının yüzde bire yakın aşağıda açılması bekleniyor. Fed sonrası dolar endeksi ve A B D tahvil faizleri yükseldi. Ons altın fiyatı geriledi. Bugün Türkiye saatiyle on beşte İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararı gelecek. Gösterge faizde yetmiş beş baz puanlık artış bekleniyor. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde bir etkinlikte konuşacak. Amerika'da bugün haftalık işsizlik başvuruları, Ekim ayına ilişkin hizmet sektörü I S M ve P M I endeksleri bulunuyor. İçeride Ekim ayı enflasyon rakamları açıklanacak. Ayrıca Borsa İstanbul şirketleri üçüncü çeyrek sonuçlarını açıklamaya devam ediyor. Dün akşam piyasa kapandıktan sonra açıklanan bilançolardan Anadolu Efes, Türk Hava Yolları, Tüpraş'ın net karı beklentilerin üstünde geldi. Ford Otosan'ın net karı beklentinin altında kaldı. Bu akşam piyasa kapandıktan sonra Migros, Turkcell, Sabancı Holding'in üçüncü çeyrek sonuçlarını açıklaması bekleniyor. Borsa İstanbul'da ise yükseliş trendi sürüyor. BIST yüz endeksinde dün T L bazlı yeni bir tarihi zirve kapanışı yaşandı. Borsa İstanbul'un bugün güne küresel etkiyle hafif aşağıda başlamasını öngörüyoruz. Seans içinde piyasanın olumlu tarafa dönmesini bekleriz. BIST yüz endeksinde günlük bazda desteklerimiz üç bin dokuz yüz doksan ve üç bin dokuz yüz otuz seviyelerinde. Direnç olarak dört bin yüz otuz ve dört bin iki yüz seviyelerine bakılabilir. Hisse tarafında endekste yükselen hareket içinde teknik olarak Garanti Bankası, Koç Holding, Sabancı Holding, T A V Havalimanları, Tofaş Fabrika, Turkcell, Türk Hava Yolları, Şok Marketler, Ülker, Yapı Kredi Bankası hisseleri olumlu tarafta takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.